Bunu da alayım. İnşallah iyi olacak ya.
Bugün Çevre Orman İl Müdürlüğümüzü e, ziyaret ettik. Evet, Şube Müdürlüğü olarak ünvanı değişti. Değerli müdürümüz Erdal Seven Bey bizim eskiden beri tanıdığımız dürüst, ilkeli, ahlaklı bir bürokratımız, Diyarbakırlı bir hemşehrimiz. E, öncelikle ona hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah muvaffak etsin, Allah utandırmasın diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Bu e, yapacağı hayırlı işlerde Diyarbakır'ın bölge müdürlüğüne dönüştürülme sürecinde inşallah çok hayırlı hizmetler yapacağına da inanıyoruz. Burası önemli bir şehir. Burası doğasıyla, coğrafyasıyla önemli şeyler başarmış bir şehir. Tarihi e, derinliği olan bir şehir. E, çok önemli şeyleri hak ediyor. Hak ettiği noktalara getirebilmek bakımından biz siyasetçiler olarak, kendileri bürokratlar olarak bu şehre hizmet etme konusunda elimizden gayret, elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Ben bu manada değerli kardeşimi tebrik ediyorum. Allah muvaffak etsin diyorum.